Hepinize merhaba başkan. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün ben girdim çünkü abim araba kullanıyor. Trafikte girdik.
Niye ben araba kullanırken konuşamıyorum mu anasını satayım?
O zaman bir daha. 1, 2, 3.
Allah Allah.
Hepinize merhaba başkan.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız, umarım iyisinizdir.
Arkadaşlar ben araba kullandığım için yola bakmam gerekiyor. O yüzden size bakamazsam kusuruma bakmayın da.
Kardeşim yavaş yavaş yavaş. Minibüs kardeşim şey.
Delirtmem beni!
Deliyim ya! Deliyim!
Kaçsa yola! Bak delireyim bak!
Lan. Arkadaşlar bugün Tosun'dayız ve işlerimiz var. İşlerimizi halledeceğiz. Biraz bağırarak konuşuyorum çünkü arabanın motor sesi maşallah. Hemen ha.
Bak dedik ki biz dışarı çıkmışken bayağıdır da evde video çektiğimiz için hem dışarı çıkarken bir vlog tarzı bir şey çekelim. Hem böyle sohbet muhabbet eğlenelim dedik. Bak bak bak! Böyle araba mı kullanılıyor?
Dikkat et lan! Bizim şeridimize geçme lan!
Delireyim ya. Hadi bakayım kardeşim.
Deliyim ya!
Kırmızı ışıktayız, o yüzden durdum.
Evet arkadaşlar bakın bu arada şurada ooo abi görüntüye bak lan ne güzel çıkıyor.
Arkadaşlar lütfen trafik kurallarına uyalım. Hadi kırmızıda geçeyim şimdi. <laughs>
Dayı bana bakıyor ya bağırdığım için.
Delireyim ya.
Deliyim ya.
Yanmadı daha, yeşil yanmadı. Nereye gidiyorsun alo? La dur dur. Delireyim. Arkadaşlar yakında Mustafa abimizle, yani Orducu hesabının sahibiyle bir çekilişimiz olacak. Çok büyük bir çekiliş. Arkadaşlar dediğim gibi çekilişimiz var. Çekilişte de altın vereceğiz. Ayrıyetten bir adet televizyon vereceğiz ve bu AirPod var ya, onlardan vereceğiz ama çakmasından vereceğiz. Tabi orijinalini henüz alamıyoruz.
Aslında çakmadı değil arkadaşlar, şeyin Oppo'nunkilerden.
Oppo'nun.
Çünkü Apple'ınkiler 2.500 lira.
Aynen.
O kadar bütçemiz yok ama inşallah o günler de gelecek.
Yani büyük bir çekiliş olacak. Orducu hesabını takip ederek yakında bilgilendirilebilirsiniz.
Evet. Öyle arkadaşlar ve şu an nereye geldik? Doğum Hastanesi'nin parkına park edeceğiz ve sonra GG. Sonra yürüyeceğiz.
Bak delirtmem beni. Eyvallah dayı.
La deliyim ya.
Bekle kaç.
Arkadaşlar ben şimdi kapatayım. Arabadan inince görüşürüz yine. Hoşçakalın. Arkadaşlar arabamızı park edeceğiz ve sonra işimizi halletmeye gideceğiz. La yavaş la yavaş la. La yavaş la yavaş la yavaş la. Selamun aleyküm.
Aleyküm. <laughs> Aleyküm.
Aleyküm. Cumali Koçoğlu gibi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ve kapımızı...
Kapat.
Arkadaşlar bakın bunun kapısı çok hassas kapanıyor bakın.
Niye o kadar yavaş vuruyorsun ki? Daha sert vurman lazım. Hassas bu. Hassas bu. Bunu sert. Kamerayı şu an ben elime aldım.
Çünkü yoruldum ya.
Arkadaşlar şimdi bir adet Vodafone bayisi arıyoruz. Ben şeyden map'ten baktım. Sağda hani küçük map oluyor ya, PUBG oynayanlar bilir. Map'ten baktım. Şu tarafta bir tane yakında var. Oraya gideceğim şimdi.
Loot yapacağız.
İnşallah şey değildir. Alan dışı kalmayız. Çünkü bildiğiniz üzere koronavirüs artıyor ve alan daralıyor. Ve çok araba geçiyor. İnşallah beni yani inşallah alan dışı kalmayız. Çünkü koronavirüs dediğim gibi alanı daraltıyor. Artık her tarafımıza gelmeye başladı. Lütfen Maskelerimizi takmayı unutmayalım.
Evet.
Sosyal mesafeye uymayı unutmayalım.
Bu arada 500 aboneye son 30 kişi.
Evet. Beynimize aşıyla çip takacaklarmış arkadaşlar. Yani böyle bir saçmalığa inanan varsa lütfen inanmayın böyle şeylere. Arkadaşlar benim kolum çok ağrıdı. Şu anlık videoyu kapatacağım. Evet dayıcım sinirlenerek üstüme geldi. Neyse kapattım ben, hadi bakalım.
Buyurun buyurun. Biz şeyi yatırdık, faturayı. Şimdi para çekmeye gidecekmişiz. Sonra masa var. Masayı almaya git. Sonrası da evmiş.
Evet.
Öyle işte arkadaşlar, biz para çekelim, arabaya geçelim, öyle kamerayı tekrardan. Evet arkadaşlar bakın. Nazikçe açıyorum. Nazikçe açıyorum çünkü <clears throat> bu araba öyle serte gelmez. Sert vurmaya gelmez, canı acır. Şimdi nazikçe kapatıyorum. Bak, nazikçe kapatıyorum. Nazikçe. Evet arkadaşlar, biz parayı çektik ve şu an masa almaya gidiyoruz. Masa yaptırdık. Şu anda çocuk hastanesinin otoparkından çıkıyoruz. Doğum hastanesinin.
Bak bak.
İstanbul trafiği misin be mübarek? La delireyim ya.
Salak mısın? Burada niye sinyal? Burada zaten sinyal vereceksin. Şeyde köy yolunda.
Kes tek tek et kafası be.
Araba kullanırken bana şov yapma bak.
Kafası be.
Sıçarım ağzına.
Kafası be.
Gerizekalı.
Ya bu yollar nasıl bir yol ya?
Ya siktir git.
Bu yollar nasıl bir...
Ya siktir git.
Bu yollar nasıl bir yol ya? Habire bak bir zıplayayım, bir aynayım, bir kalkayım, bir şey oluyor. Kurban olayım, şuralar yapılsın artık ya.
Bu burada şimdilik dursa masayı biz alana kadar.
Arkadaşlar ben masayı alıp geliyorum. Araba stop etti.
Delirmeceler.
Delireyim ya, devam edeyim. Serinin ismi Delireyim ya. Hadi biz alalım gelelim. Evet arkadaşlar, şu an masayı aldık. Arkadaşlar bir videonun daha. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle bakın, durgun halim ve enerjik halim size ne kadar şey hissettiriyor, görüyor musunuz? Bakın şimdi durgun yapıyorum. Evet arkadaşlar bir videonun. Evet arkadaşlar bir videonun daha.
Ya bağırma, sesine sokacağım şimdi ya.
Gördünüz mü? Gördünüz mü? Farkı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bir videonun daha sonunu geç.
Sığır gibi bakıyor. Ben yol veriyorum, o sığır gibi bakıyor ya.
Delireyim ya yap yap. Delireyim ya.
Delireyim ya.
Ha tamam, bitti. Arkadaşlar dediğim gibi kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Kapatayım ha kamerayı. Hadi görüşürüz. Bakın şimdi abone ol filigrana falan çıkacak. Abone olursunuz, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Officer has engaged the suspect vehicle in pursuit confirmed. Pursuit engaged. All units be advised we have a pursuit in progress. Units on non-essential calls directed to clear and stand by to assist.